Peki bu karizma ne olacak? Keskin bakışlar, çıkarılmış gıdık, seksi ayaklar. Ha? Acıktın mı? Sana biraz muz vereyim mi? Karpuz sezonu da geldi. Bıktım be maydanoz, havuç, marul, kabak. Biraz şımartalım seni. Bir dil göster abilerin ablalarına. Bir dil göster be. Çok güzel değil mi ya? Bak size aksolot göstereyim. Takip edenler bilir. Serçe parmağım kadardı, şimdi derya kuzusu. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun lan? Ne kadar büyüdüler ya. Su değişimi yapıyorum da. Pişt. Bındık. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun bındık? Göbeğe bak. Sen çok tatlısın. Hadi gittim. Hadi. Cingöz. Sen neredesin? Ana ne yapıyorsun lan? Bındık. Hadi git. Fırın sütlaç. Ya bunlar tam gerizekalı ya. Fırın sütlaç. Nereye girmişsin be oğlum? Kızım pardon. Tamam hadi. Kapatayım seni de. Kuyruğuna dikkat. Hı. İyi misin? Ha, iyisin. Bak bu pörtlek. <laughs> Dünyanın en enteresan hayvanı olabilir ya. Kolları falan var. Şişt. Besleyeyim mi seni? Pörtlek. Hadi bakalım bak. Bugün size hayvanlara harbiden doyurdum bu arada. Ki daha çeyreğindeyim. Al hadi mama. Mama. Hah. Yardır koçum. Oh, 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 oh. Afiyet bal şeker olsun.
Hayırdır sen ne yapıyorsun? Löp. Onu da ye. Gözünün dibinde. Löple onu da. Hadi video bitiyor. Löple lan. Ya oğlum hepsini göstereceğim demedim ki ama ya. Al tamam. Al. Hayvan uyuyordu, uyandırdık ya. Değil mi lan? <laughs> Bu da çok tatlı ya. Değil mi? Ellerini yerim. Suratsız. Ana. La bunlar kaçmış. Neyse hadi iyi geceler. Vallahi bu gecelik bu kadar. Ama son bir kardeşimizi de şöyle rahatsız etmeden. Vay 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 vay. Aslanım benim.